Enes Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. İkinci ay kontrolümüz. Kaç kilo verdik?
İkinci ay kontrol. Toplam otuz beş kilo verdik.
İki ayda otuz beş kilo gitti. Nasıl geçti süreç? Çok ciddi bir uyku apnen vardı. Bayağı hayat kaliten bozulmuştu.
Yani son ameliyattan önce son iki senedir ben günde üç saat falan uyuyordum uyku apnesinden dolayı.
Evet.
Ameliyattan sonra zaten siz ameliyat olduğum gün bana hastanede demiştiniz on beşinci gün bitecek diye. Ben on altıncı gün yeni bir hayata başladım. Hani ameliyattan sonra yeni bir hayata başladım ama ondan sonra çok daha yeni bir hayata başladım. İş yerinde uyuyakalıyordum. Yani yolda giderken arabayı sürmediğim zamanlar uyuyakalıyordum. Şimdi uyuyakalmam sıfır. Çok rahat uyuyorum. Hatta geçen gün bir on beş saat falan uyudum. <laughs> Son üç senenin en büyük uykusunu yaşadım geçen gün yani.
<laughs> Çünkü ciddi bir narkolepsin vardı. Yani ciddi bir uyku apnen vardı. Karbondioksitlerin yüksekti kilona bağlı. Kilo verdikçe yaşam kaliten ve uyku problemin düzeldi.
Evet. Çok.
Yani şey olarak, hayat tarzı olarak neler değişti? Çok yemek yemeyi seviyordun.
Yani şöyle, ben hani yemek aşığı bir insandım. Yalan söylemeyeceğim. Hani eskiden bir oturuşla iki tane peynirle falan yiyebiliyordum.
Evet.
Şimdi o baktım ki yemeğe olan sevgim bazı şeylerin eksikliğindenmiş. Onları hayatımda tamamladıkça bak artık yemek tamam.
Çok önemli.
Yemek benim için şu anda yine seviyorum. Yine lezzetli şeyler hoşuma gidiyor ama bir çatal aldığım zaman onun tadına doyabiliyorum ve şey diyorum hani yeter.
Hı hı. Hı hı.
Tamam artık diyorum yeter.
Çok güzel. Süper. Sadece son olarak da sormak istedim. Süreç zorlu bir süreç miymiş? Sen ameliyat öncesi, ameliyat ve sonrası nasıl geçirdin?
Yani ben geldim. Bir hafta sonra ameliyat oldum.
Evet, hatırlıyorum.
Ameliyattan iki gün sonra eve çıktım. on beşinci gün dışarı çıktım. İki ay oldu. Ya ben sadece ağrıyı ilk o da çok normal bir şekilde ameliyattan sonra harici ne bir ağrı ne bir sızı, böyle hani bir problem nedir?
Ameliyattan sonra. Evet. Hı hı.
Biraz ama psikolojiyle alakalı. Ben biz sizden de sağ olun, siz de o konuda bana çok yardımcı oldunuz.
Çok önemli. Evet.
Kendimi çok güzel hazırlamıştım sürece.
Hı hı.
O yüzden ben yani çok keyifliyim o konuda.
İyi.
Çok iyiyim.
Çok güzel. Şimdi şöyle vücut kompozisyon analizine de baktık. otuz beş kilonun yirmi yedi kilosunu yağdan kaybetmiş. Bizim istediğimiz sağlıklı zayıflama bu işte. Kası koruyup yağdan kaybetmek.
Evet.
Tahlil sonuçlarına baktım. Maşallah tahlil sonuçları da gayet güzel. Yani ikinci ay için yeni bir yaşama başladık ve sonunda devam ediyoruz.
Başladım.
Nasipse üç ay sonra tekrardan görüşeceğiz.
İnşallah.
Son soru, bu ameliyattan korkan hastalar için söyleyeceğim bir cümle var mı?
Yani bir aynaya baksınlar ve desinler ki hani böyle mi devam etmek istiyorum? Yoksa ben narkoza girişimi de hatırlıyorum. Ben içeri girdim, dedim ki bana narkoz verir misiniz?
Evet, çok net hatırlıyorum. Evet.
<laughs> Çünkü hiç korkulacak bir şey yok.
Evet.
Yani böyle hani gözünü kapatıyorsun, açıyorsun, yeni bir hayata başlıyorsun ve çok yani gerçekten günümüz teknolojisinde bile bu kadar hızlı bir değişim çok zor.
İyi. Çok çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah üç ay sonra tekrardan görüşeceğiz.
Güzel. İnşallah.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.